Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere geçen günlerde Shuhua'nın doğum günüydü ve üyeler Shuhua'ya hediye aldılar. Üyeler Hua şarkıları için konuk oldukları programdan Shuhua'nın doğum gününden bahsettiler ve Shuhua üyelerden gelen hediyeleri söyledi. Şimdi hediyelere geçelim. Shuhua'ya ilk hediye veren Soyeon. Soyeon ne hediye vereceğini bilemediğinden Shuhua'ya biraz para ve cep harçlığı vermiş. Shuhua Soyeon'ın hediyesini çok beğendiğini söyledi. Ardından Miyeon ve Minnie'nin beraber güzel bir bisiklet aldıklarını söyledi. Yuki ise Shuhua'nın Haku ve Maku'ya çok para harcamasından köpek maması satın almış. Sojin de Shuhua'nın doğum gününden önce yosun çorbası yemek istediğini söylemiş. Bu nedenle Sojin gece yarısı kalkıp Shuhua'ya yosun çorbası yapmış. Shuhua üyelerine teşekkür etti. İyi ki doğdun Maknae, seni seviyoruz. Mutlu yıllar. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.